YouTube kanalımız K dört English'e hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir dersle karşınızdayız. Umarım keyfiniz yerindedir. Çalışmalarınız verimli bir şekilde devam ediyordur. Y D S, YÖKDİL ve Y D T hazırlığında K dört English sizin yanınızda. Eğitim paketlerimizin linki de aşağıda açıklamalarda. Beğenilerinize, yorumlarınıza sonsuz teşekkür ederek dersin açılışını yapıyorum her zamanki gibi. Bakalım bugün hangi şehirdeyiz?
Yarim İstanbul'a benzer, gözlerinde güneş doğar. Boğaz gibi derin bakar, yarim İstanbul gibi.
Bugün otuz dördüncü dersteyiz ve güzeller güzeli İstanbul'dayız. otuz dört numarasıyla, plakasıyla İstanbul'dayız arkadaşlar. Biliyorum ki bizi İstanbul'dan çok takip eden var. Çok fazla öğrencimiz de var. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Aşağıya yorum bekliyoruz. Yorumlar yıkılsın arkadaşlar. İstanbul çok güzel bir şehir. Keşke kıymetini daha iyi bilebilseydik diyorum. Sevgiler gönderiyorum. Kitabımıza yoğun ilginiz sürüyor. Tıpkı videolarımız olduğu gibi. Gördüğünüz kitap satışta. Aşağıda açıklamalarda detaylar mevcut. Ben bomba gibi bir derse hazırım. Eminim ki siz de hazırsınızdır. Hadi gelin otuz dördüncü derse başlayalım. Karşınızda birinci sorunun ön çalışması. Sıfatlar görüyorum. İyidir bu sıfatlar bu arada. Distinctive, competitive, tough, principal ve solid. Zaten solid word falan diyoruz ya biz hani okuma çalışmalarında. Katı kelime, değişmeyen kelime bildiniz değil mi? Yani eminim burada bildiğiniz sıfatlar vardır. Distinctive ne demek? Ben bunu kullanıyorum. Bayağı da karşıma da çıkıyor. Ayrıcı, ayırıcı, belirgin, yani farklı. Diğerlerinden öyle farklı ki öne çıkıyor. Yani aslında özel bir şey oluyor, değil mi? Tek, eşsiz oluyor. Belirgin olduğu için gözle görülür oluyor. Unique, evident ve special kelimelerini eş yakın anlam olarak ben verdim. Örnek cümleleri yine yorumlarda bekliyorum. Bazen yazıyorsunuz yorumlara örnek cümle, bazen yazmıyorsunuz. Hadi lütfen örnek cümlelerle aşağı yorumları şöyle birazcık daha aydınlandıralım ve herkes faydalansın. Competitive, iyi kelime. Compete, rekabet etmek fiilinden geliyor arkadaşlar. Competitive de ne olmuş oluyor? Rekabetçi, yani öyle hırslı ki ambitious diyebilirim. Hatta böyle saldırgan bir tutum sergiliyor olabilir. Aggressive de olabilir yine. Tough kelimesi zorlu, sağlam anlamındadır. Hard, stiff, hatta difficult diyebilirsin. Tough olan bir insan aslında karakter olarak sağlamdır, dirayetlidir, yani güçlüdür, strong da diyebilirsin. Principal olan, başlıca olan, asıl olandır. Yani main, chief, primary grubumuz var ya bizim. İşte orada principal da var aslında. Ekleyin eğer sizde yoksa. Solid sağlam ve katı demiştim hatırla. Firm ve sturdy. Sturdy bence burada zor. Firm zaten yine sıkı sağlam anlamıyla kullanıldığı için büyük ihtimalle onu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Eğer buradan bir tane sıfat seçseydim gerçekten o ne olurdu biliyor musunuz? Evet bildiniz, ben distinctive sıfatını burada ayrı bir yere koymamız gerektiğini düşünüyorum.
Karşınızda birinci soru. Şıklarda sıfatlar var. Distinctive, competitive, tough, principal ve solid kelimeleri var. Hadi soruya çıkalım. The artist has recently been known. Pasif bir fiil attı. Son zamanlarda sanatçı bilinmektedir. Nesiyle? With his works, eserleriyle. Peki hangi eserler bunlar? Adjective clause geldi. In which, bu eserlerinin içinde he melts down. Yani yine sanatçıya he diyerek atıfta bulunuyoruz. O ne yapıyormuş? Melt eritmek demek. Ice Age meltdown vardı, hatırlarsınız değil mi? Buzun erimesi, metalin erimesi gibi. İşte bu sanatın iç, eserlerinin içinde eritmekte ve reshape, yeniden şekillendirmekteymiş. Neyi? Metali. Scrap metal de hani hurdaya çıkmış olan, işte böyle e, eski püskü olan, atılmış, atıl durumda olan metalleri, hurda metalleri eritiyor ve yeniden şekillendirerek bir sanat eseri yapıyor bu adam. O zaman onun sanatı nasıl bir sanattır? Bütün bu metalleri neye dönüştürüyordur? Güzel ve nokta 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 olan bir sanata dönüştürüyordur. Ayrıcalıklı, belirgin, fark edilir, eşsiz, özel, güzel dursun. Competitive, rekabetçi bir sanat. Bilmiyorum demezsin herhalde. Deseydin de yukarıda bir rekabet konteksi vermesi, yani ipucu vermesi gerekmiyor muydu? O yüzden gitti. Tough zorlu demekti. Principal ana ve başlıca. Solid de katı ve sert demekti. Şimdi metal zaten solid ya, onu niye tekrar solid art'a dönüştürüyor olsun ki? Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Belki kafanızı karıştırmış bir çeldirici olarak solid'e değinmek istedim ama tabii ki adamın bu e, emeği aslında ne yapıyor? Hurdaya çıkmış scrap metali into beautiful and distinctive art, orijinal, özgün, özel ve güzel bir sanata dönüştürüyor tabii ki. Birinci sorunun cevabı A şıkkıydı. İkinci sorumuz için ön çalışma yapıyoruz. Kelimelerimiz obligation, ornament, extension, election ve weight. Bunlar gördüğünüz gibi isim. Obligation'ı modal'lardan bilirsin. Have to'yu çalışırken, must'ı çalışırken obligatory sıfatını da çok sevdiğimi de bilirsin. Konuşmuşuzdur biz bunları, duymuşsundur sen de. Obligation zorunluluk ve yükümlülük demektir. Responsibility zaten görev, biliyorsun, sorumluluk. Duty de aynı şekilde, yakın anlamlı olarak veriyorum bunları. Ornament süs püs demek ya da işte dekoratif şeylerin hepsi süsler değil mi? Decoration and accessory diyebilirim. Aksesuar ve dekorasyon Türkçe'ye geçtiği için onlar basit ama herhalde ornament biraz zorlayabilir değil mi? Extension uzatma demektir ya da uzantı demektir. Addition ekleme, expansion da yine yayılma, genişleme ve uzanma anlamında, yayılma anlamında kullanılabilir. Buranın zor kelimelerinden biri de extension ve expansion bence. Election biliyorsundur. Elect'ler ve select'ler seçmek demektir. Election'da özellikle bu genelde de hani seçimler, başkanlık seçimi gibi, politikadaki seçimler gibi. Vote oy kullanma, poll da yine seçim havuzudur. Yakın anlamlı olarak vote ve poll'u election için verebiliriz diye düşünüyorum. Weight kelimesi de ağırlık demektir değil mi? Bir şeyin e, Hani cüssesi olabilir, kütlesi olabilir. Heaviness ağırlık demek zaten, mass de yine kütle demektir arkadaşlar. Bu kelimelerin içinde seçseydim obligation'la extension'ı seçerdim diye düşünüyorum. Hadi bakalım, bence soruya hazırız. İkinci sorudayım. Çok fazla context clue var bence. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama hani bir tane metro varmış. Metronun da belli bir bölümü kapatılacakmış cumartesi günü. Tamamlamak için işi, oradaki inşaatı. Peki neyin üzerine bir çalışma iş var orada? bir nokta dokuz millik bir tren yolu, rayı yapılıyormuş. Onun tamamlanması için. Peki bu bir nokta dokuz mil uzunluğundaki ray aslında ne yapacak biliyor musun? That will tie, bağlayacak. Three lines together. Üç tane hattı birbirine bağlıyor. In downtown Los Angeles, Los Angeles şehir merkezinde diyor. O zaman üç tane hattı birbirine bağlayarak bir nokta dokuz mil uzunluğundaki bir ray hat sisteminin nesi bunu yapıyor? Uzantısı tabii ki bunu yapıyor. Eklentisi ya da obligation zorunluluk demezsin. Ornament süs. O da e, gerçekten ihtiyacın olanı bitirdin de süse mi ihtiyacımız kaldı? Alakası yok context olarak. Extension dursun, cevap geliyor. Election seçim, weight de ağırlık demekti. Hani uzunluk olduğu için ağırlık demezsin değil mi? Gram ya da kilo falan deseydi o zaman belki weight'i düşünürdük. Extension zor ama doğru cevap ve cümle içindeki geçtiği context'te bence çok yardım ediyormuş. Bakın bir nokta dokuz mile rail extension project, bir nokta dokuz mil uzunluğundaki tren rayının hattın uzantı projesi için cumartesi günü metronun belli bir kısmı kapatılacak demek istiyor. İkinci soruda doğru cevabımız C şıkkıydı. Üçüncü soruya geldik. Ön çalışmamızı yapıyoruz. İsimler görüyorum. Rival, Keystone, Drought, Exteriority ve Mainstream. Şimdi mainstream güzel. Drought çok geliyor zaten. Hani özellikle de doğa olayları ile ilgili parçalarda. Rival da aslında hemen hemen her context'te, her tam, temada çıkabilir değil mi? Rival rakip demek arkadaşlar. Opponent op diyen, yani sana op deyip e, karşı görüşünü ifade eden, e, aksi davranan. Competitor de zaten competitive rekabetçiydi ya. Competitor de ne? Yarışmacı, yani senin rakibin olan kişi oluyor. Peki keystone ne? Bak, anahtar taş, kilit taş, yani bir şeyde çok kilit rol oynuyor o şey. Mihenk taşı da diyebilirsin. Temeli de diyebilirsin. Foundation ve cornerstone yine keystone için güzel olmuş oluyor değil mi? Dry kuru demek zaten bilirsin. Drought kuraklık oluyor arkadaşlar. Kuraklık ve kıtlık için de dryness ya da aridity diyebiliriz. Aridity güzel bence burada. Exterior dış, interior iç demektir. Exteriority dediğimizde de haricilik, dışsallık demek. Dışarıda kalma durumu yani. The state of being external diyebiliriz. Mainstream ana akım demektir. Hani bu ana akım televizyon kanalları gibi düşünün. İşte ana akım yaygın olan, normalleşmiş olan, common olan, conventional olan yani gelenekselleşmiş olan ya da normal olan, sıradan olan gibi düşünebiliriz. Mainstream çok güzel kelime. Keystone da çok güzel kelime.
Drought da güzel, hepsi güzel, seçemedim. Hadi gelin soruya geçelim. Üçüncü sorudayız. Şıklar isim. Artık bunu biliyorsun. Oaks are nokta nokta species dedi. Türler demek arkadaşlar. Oaks da bakıyorum buradan çıkartabilir miyim diye. Ormanlarda bulunan bir şey türü. Ne türü? Ağaç türü. Meşe demek, tamam mı? Türlerin direkt adını bilmeyebilirsin ama en azından hani e, kind of tree diyebilmen de lazım. Konteksten söküp alman lazım. İşte meşeler nokta nokta türlerdir ki bunlar foundational'dır, temel olan şeylerdir. To the functioning of the forest they form. Oluşturdukları ormanın fonksiyonlarını yerine getirmesi için çok da temel olan, esas olan şeylerdir, türlerdir diyor. Across the northern hemisphere dedi. Kuzey yarım küre boyunca dedi. O zaman meşe ağacı bu ormanda nasıl bir rol oynuyor, nasıl bir tür? Kilit oluyor, mihenk taşı oluyor. Doğru mu? Adana'da rival var. Rakip türler deseydi başka bir tür onu gelip istila ediyor olabilirdi ama şu anda öyle bir konteksim yok. Keystone dursun. Drought böyle e, konu ağaçlar ve orman olunca insan kuraklığa falan gitmek istiyor. Haklısın ama çeldiricisi. Exteriority dışsallık, haricilikti. Mainstream'de ana akım ya da normal yaygın olan demekti. Burada da yaygın olan gibi de düşünebilirsin ama temelini oluşturuyormuş ya arkadaşlar, ormanların fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için çok önemli ve kilit rol oynadığı için işte keystone dediğinde daha anlamlı oluyor. Oaks are keystone species, temel türlerdir demiş oluyoruz meşe ağaçları. Ağaçlarımıza sahip çıkalım, ormanlarımıza sahip çıkalım. İçimiz yanıyor herhangi bir olay yaşadığımızda Türkiye'de. Bundan sonra da çok daha bilinçli olmamızı da diliyorum. Üçüncü sorunun cevabı B şıkkıydı. Artık dördüncü sorunun kelimelerine geldik. Hedef kelimelerimiz reject, dig, poach, ban, enlarge. Bunlar birer fiil arkadaşlar. A, e, birinci sorunun, daha doğrusu dördüncü sorunun A şıkkında göreceğimiz reject'in bir sürü sinonimi var ve hep şu hareketle verdiğim bir phrasal verb vardı benim. Turn down, yani reddetmek ve geri çevirmek demektir. Bunu çok söylediğimi hatırlıyorum. Turn down gelmiş geçmiş en sık çeldirici olan phrasal verb'lerin başında geliyor. Yani şıklarda çok görüyoruz. Tabii ki doğru cevap olmuşluğu da var. Sakın yabana atmayın. Turn down çok önemli. Decline, dismiss, refuse, turn down, reject neymiş hocam? Geri çevirmek ve reddetmekmiş. İnanılmaz önemli kelime. Dig, kazmak demek. Özellikle de somut bir şekilde toprağı kazıyorsun altından bir şeyleri çıkartmak için. Excavate de kazmak demektir. Ama soyut anlamıyla da düşünürsek uncover diyebiliriz, unearth diyebiliriz, reveal diyebiliriz, discover yani hani bir şeyin üstündeki kapağı, örtüyü kaldırdığında açık etmek, ortaya çıkarmak gibi Anlamlar da olabilir. Bunları da yakın anlam diye verdim. Poach kelimesi bu avlanmak ama illegal hunting gibi düşünün. İzinsiz avlanıyorsun. Yani istemeden, daha doğrusu izin almadan steal ediyorsun, take ediyorsun, hunt ediyorsun gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Buraya onları da yazıyorum. Poach zor bir kelime ama hani özellikle de böyle hayvan türlerinin e, faydalarından e, illegal bir şekilde ya da fazlasıyla sömürmek için onlardan faydalanıyorsak, bir şeyler alıyorsak o zaman öyle bir kontekste poach geçecek demektir. Mesela aklıma direkt elephants ivory geldi. Filler ve fil dişi ticareti gibi düşünün. Ban yasaklamak zaten biliyorsun. Banlamak da deniyor, değil mi? Öyle bir şey var. Kullanıyorsunuz. Yani duyuyorum ben de. Prohibit, forbid ve restrict var. Yasaklamak ya da kısıtlamak, sınırlandırmak. Enlarge da bak adı üstünde. Large zaten ne demek? Small, medium, large var ya bedenlerde de large büyük. Enlarge ettiğinde büyük hale getirmek, daha da büyütmek. Yani genişletmek ve büyütmek. Expand ve extend de yine konuşmuştuk, hatırlayın. Yayılma politikası oluyor. Genişleme, uzatma, büyütme gibi düşünebilirsiniz. Enlarge iyi kelime. Reject kesinlikle çok iyi kelime. Ban ve forbid, prohibit grubu gene çok iyi kelimeler. Hepsi yine çok güzel. Fiiller yine çok önemli. Fiil çalışırsam isim bilirim, sıfat çalışırsam zarf bilirim. Bunu unutmayın lütfen. Hadi artık soruya geçelim. Soru karşıma geldi. The former president and his enablers dedi. Şimdi eski başkan ve onun seçmenleri will work harder, daha sıkı, harder and harder hatta, çok daha sıkı bir şekilde çalışacaklar. Ne yapmak için? In order to, bak gene amaç geliyor. Retain, keep, sustain, maintain, sürdürmek için çalışacaklar diyor. Peki güçlerini, bu arada şurada ona baktım. Neyi sürdüreceğiz? Güçlerini sürdürmek ve nokta nokta yapmak için. Bir, gücümü sürdüreyim. İki, onu daha da genişleteyim, büyüteyim, yayılayım istiyorum, değil mi? Bir sonraki seçim diyor zaten. Amaç partide ve seçmenlerde nedir Allah aşkına? Bir, gücümüzü koruyalım. İki, onu da onu daha da büyütelim bir sonraki seçime kadar. Şıklarda Adana, turn down, reject, refuse, decline neydi hatırla? Geri çevirmek demekti. Dig, kazmak, ortaya çıkarmak. Poach, hunt illegally, ban, forbid, yasaklamak. Enlarge, işte doğru cevap geldi arkadaşlar. Enlarge their power dediğimizde gücünü, bak ne kadar güzel bir collocation var, görüyor musun? Retain and enlarge their power. Gücünü sürdürmek ve daha da büyütmek diyorsun. Hem retain çok güzel hem de doğru cevap olan enlarge çok güzel bir bağlam, context içinde gelmiş. Dördüncü sorunun cevabı E şıkkıydı. Beşinci sorunun hedef kelimelerini çalışıyoruz. Assist, guard, praise, rival ve lose var gördüğünüz gibi fiil olarak. Assist etmek adı üstünde assist, değil mi? Basketbolda da kullanılıyor.
Pas atarak yardımcı oluyorsun baskete çevirmesi konusunda. Yardım etmek demektir assist ve help, support, aid, bunların hepsi zaten çok da güzel ve basic kelimeler aslında, değil mi? Hatta first aid kit dediğimizde ilk yardım kiti, ilk yardım çantası demiş oluyoruz. Belki aid zordur ya da ilk kez duymuş olan vardır aranızda, bilmiyorum ama guard adı üstünde gardiyan, değil mi? Ne yapıyor? Koruyor. Guard etmek korumak demek. Protect diyebiliriz. Defend savunmak, shield önüne bir set çekerek korumak demektir yine. Praise övmek demektir. Sizin de aşağı yorumlara gelen övgü dolu sözleriniz bizi çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın lütfen demek istiyorum. Araya hemen onu da sokmuş oldum. Nerede kaldık? Praise neydi? Övmek demekti. Acclaim ve commend. İşte comment de zaten aslında yorum yapmak ama özellikle pozitif yorum yaptığında praise'e yakın anlam olabiliyor. Rival, rakip olmak ya da rekabet etmek, yani compete against, compete with gibi. Compete, challenge, meydan okumak, contest yine yarışmak demektir. Bak, rival'a meydan okumak demek, kafa tutmak demek de çok güzel oluyor, değil mi? Bizde güzel deyimler var böyle cuk oturan. Bence kafa tutmak çok iyi oldu burada. Lose kaybetmek demektir. Yani be defeated, yenilgiye, bozguna uğramış olmak ve miss de yine sayıyı kaçırmak, sayıyı kaybetmek. Miss'in e, arabayı, otobüsü kaçırmak anlamı var zaten. Uçağı kaçırmak gibi. Bir de miss, I miss you dediğimde de özlemek anlamı da var. İşte kelimelerin bir sürü anlamı olabiliyor. Sonuçta dil bu. Dilin kemiği yok. Kelimelerin sözlükten anlamlarını çalışırken işte bu yüzden mesai ayırın diyorum. O kelimenin hangi anlama geleceğini nereden bileceğim? Okuduğum cümledeki bağlamdan, konteksten çıkaracağız. Her kelime içinde geçtiği kontekste anlam kazanır arkadaşlar. Haydi bakalım beşinci soruya geçelim. Beşinci sorudayız. The tensions between two companies cümlemizin öznesi arkadaşlar. İki şirket arasındaki gerilimler, tansiyonlar, yükselmeler are beginning to başlıyor. Nokta nokta yapmaya. Those of some countries. Bazı ülkelerin o ülkelerine, oradaki bazı ülkelerin nesine? Plural bir şey arıyorum. Ninkiler, nınkiler demek those of. Bu bir kalıptır. That of deseydi tekil bir isme atıfta bulunuyor olacaktım. Ama those of dediği için çoğul bir isme atıfta bulunuyorum. Demek ki aslında iki şirket arasındaki gerilim başka bazı ülkelerdekilere kafa tutmaya başladı diyeceğiz. O başka ülkelerde olanlar ne hocam diyorsan yine companies of some other countries diyebilirsin. Oradaki those'u companies'e, yani çoğul olan kelimeye gönderiyoruz. Refer to at, atıfta bulunduruyoruz. Peki o zaman artık bu gerilim, şirketler arasındaki gerilim diğer ülkelerdeki şirketlere ne yapmaya? Rakip olmaya, onlara işte kafa tutmaya başladı. Adana yardım etmeye başladı diyor. Gerilimin yardım etmesi ve rakip şirketlere, diğer ülkelerdekilere bilmiyorum. Biraz yorum yapmış oluyoruz bence orada. Seçmezdim diye düşünüyorum. Guard etmek, korumak demekti hatırla. Praise övmek demekti. Rival doğru cevap geliyor Dursun kafa tutmak anlamıyla. Edirne'de lose var, kaybetmek. Diğer ülkelerin şirketlerini kaybetmeye başlıyor.
Demezsin herhalde. Doğru cevabımız tabii ki diğer şirketlere kafa tutmaya, onları da germeye başlıyor gibi düşünebilirsin. Compete anlamında, challenge anlamında rival bu soruda doğru cevabımızdı. Umarım siz de yapabilmişsinizdir. Beşinci soru D şıkkıydı. Ve bu soruyla birlikte otuz dördüncü dersimizin de sonuna geldik. Zinciri kırmıyoruz, üretiyoruz. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Y D S, YÖKDİL ve Y D T hazırlığında sizin yanınızda olduğumuzu göstermek istiyoruz. Hadi siz de bizi destekleyin. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, kanalı desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Yarim İstanbul'a benzer, gözlerinde güneş doğar. Boğaz gibi derin bakar, yarim İstanbul gibi. Yarim İstanbul'a benzer, gözlerinde güneş doğar. Boğaz gibi derin bakar, yarim İstanbul gibi.